Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Python üzerinde oluşturduğumuz ortamlarda modül kurulumu sırasında karşılaşabileceğimiz hataların çözümüyle birlikteyiz. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür hatayı ama sizlerle birlikte önce hatayı çözmeden önce bir hatanın ne olduğuna bakalım, bir inceleyelim. Daha sonra hatanın çözüm kısmına geçelim. Bu bir environment hatası. Environment oluşturulduktan sonra içerisinde modül kurulumu sırasında gerçekleşen bir hata. Çok zor değil ama ben çözerken yabancı kaynaklardan yardım aldım. O yüzden aynı şekilde ben de sizler yabancı kaynaklardan değil yine kendi dilimizdeki kaynaklardan yardım olsun diye bu videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bir environment oluşturuyoruz. Mesela demo diye bir environment'ımız var. Bu environment'ın içerisine bir modül kurmak istiyoruz. Biliyorsunuz ki Python'da pip install yordamıyla içerisine kurulumlar gerçekleşiyor. Bakın burada pip install pandas demişiz ve bir kurulum gerçekleştirmeye çalışmışız. Ancak ne olmuş? Bu şekilde bir hata dönüşü sağlanmış. Bu hatanın sonunda da bu işlem gerçekleşemiyor, devam et demiş. Şimdi öncelikle hatayı bir incelememiz gerekiyor. Bakalım burada hata ne? Bir uyarımız var. Uyarıyı dikkate almak gerekiyor. Warning demiş. Pip is configured with locations that require TLS SSL. However, the SSL module in Python is not available demiş. Yani burada diyor ki pip doğru konfigüre edilememiş ve lokasyonu belirtilmemiş diyor. Bu konfigürasyon yapılmadığı için de ben Python'ı bulamıyorum. Python'ı bulamadığım gibi kurulum işlemlerine devam edemiyorum diyor. Daha sonra warning diyor, retrying diyor bu kısımda. Bu kısımda ise tekrar tekrar bağlanmaya çalışıyorum. Ancak bana bağlantı doğru sonuç vermiyor diye SSL error kısmında zaten bunu da açık açık görüyoruz arkadaşlar. Şimdi peki biz bu hatayı çözmek için ne yapacağız? Hatta hatanın devamında da biraz önce gösterdiğim gibi şu şekilde bizim bu işlemimizi iptal ediyor. Şimdi biz bu hatayı çözmek için ne yapıyoruz? İki tane yöntemimiz var arkadaşlar. Birincisi bilgisayarımızda Anaconda Python ortamının kurulu olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Eğer Anaconda ortamınız kuruluysa, yani Anaconda nedir kısaca bahsedeyim. Anaconda Navigator diye Python üzerinde kullandığımız bir ortam var. Burada bütün işte Python'la alakalı işte veri bilimi, yapay zeka, IDE'ler, daha sonra analiz kısımlarının bulunduğu bir ortam. Bu kurulu olabiliyor bazı bilgisayarlarda. Bazı bilgisayarlarda ise bu hiçbiri kurulu değil. Sadece işte Visual Studio Code, ne bileyim PyCharm gibi yazılımlar kurulu oluyor ve bunların üzerine environment açmaya çalışıyoruz. Ben ilk kendi çözümümü anlatmaya çalışacağım. Kendi çözümümde ortam değişkenleri kısmına gidiyoruz. Yani system Environment Variables, ortam değişkenleri kısmına gidiyorsunuz. Environment Variables diyor şurada ve buradan devam ettiğimizde path kısmına geliyoruz. Path'e baktığımızda işte bizim uygulamalarımızın path'lerinin verildiği yani bilgisayar ortam değişkenlerinin sabit olarak anlatıldığı kısımlar var. Bu kısımda arkadaşlar genellikle son kısımda şöyle 3 tane 3 satırlık bir path vermemiz gerekiyor. Bunlar ben mesela Anaconda bende kurulu olduğu için Anaconda'nın içerisinden getirdim. Bir script dosyası getirdim. Script dosyasını getirmemin sebebi içerisinde pip uygulamasının kurulu olduğu ortam. Diğeri Anaconda 3, zaten ana dizini getirdim. O tanıtımı olsun diye bilgisayara. Bir de library bin dosyasının içerisini tamamen buraya getirdim ki bu şekilde bilgisayarımız tanısın ortam değişkenini ve kurulumdaki o problem ortadan kalksın diye. İlk yöntemimiz bu şekildeydi. Şimdi mesela bunu nasıl çalıştırabiliriz? Bu koda bakmanız yeterli zaten. Anaconda'nın içerisine gidiyorsunuz. Anaconda dosyasının içerisine script dosyasını getiriyorsunuz. İkinci yöntemimiz ne peki? Şurada mesela ben bir Django çalışması yaparken bu environment'ı kurdum. Mesela my environment diye bir environment oluşturduk buraya. Bu environment oluşturduktan sonra bakın yine aynı şekilde bir script dosyası, bir lib dosyası sizi karşılıyor. Yine bunları da aynı şekilde buraya path'ini ekledikten sonra OK, OK, işte apply butonu aktifse apply diyerek, yoksa yine OK diyerek işlem bitirdikten sonra ilgili çalıştığınız kısma gelip mesela ben şu an Visual Studio Code üzerinde çalışıyordum. Ortama gelip pip install işlemini gerçekleştirdiğinizde herhangi bir problem çıkmadan yükleme gerçekleşecek. Ben şimdi tekrar yüklemek istemedim. İşlem birden başlayıp da devam etmesin diye. Zaten hatayı çözdükten sonra ilk kurulumu gerçekleştirdim ben ve hiçbir problem olmadan kurulumun gerçekleştiğini gördüm arkadaşlar. Evet, bu hatamızda ise pip'in konfigürasyon işlemleri vardı. Bu konfigürasyon işlemlerinden kaynaklı bir hata olduğunu gördük. Umarım sizlerin de işine yaramış ve hatanıza çözüm olmuştur diyerek videomuzu burada sona erdiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda hatta hata mümkünse hiç hata almayalım ama sonraki videolarımızda da bir çözümü olan hata varsa umarım çözdüğümüz videolarla sizlerle birlikte oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. Keyifli çalışmalar.